Evet Alper Hocam, merhabalar, nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Sen de iyisin Ekrem'ciğim.
Ben de iyiyim, teşekkür ediyorum. Yine yepyeni bir video ile birlikteyiz.
Evet.
Camiye şortla girilir mi? Çünkü geçtiğimiz günlerde kardeşimi şort olduğu için üzerinde almadılar. Yani güvenlik görevlisi işte gelen talimat doğrultusunda şortla camiye girilmeyeceğini bize söyledi. Bu konu hakkında senin yorumlarını alalım. Buyurun.
Evet. Yani birinci konu benim burada beni rahatsız eden şudur. Yani birinin birilerini camiye kabul etmesi. Yani alıp almaması, camide güvenlik olması. Yani olabilir. Yani cami bahçesinin güvenliği olabilir yani falan ama şimdi bir insanın camiye, yani Allah'ın evine girip girmemesine mesela kim e, buna karar verebilir? Ben buna pek, bana iyi, doğru bir şey gelmiyor bu. Abi padişah da olsa <laughs> yani Allah'tan büyük padişah yok. Orası Allah'ın evidir. Ee, biz tarihi kayıtlardan da biliyoruz ki Hazreti Peygamber'in döneminde e, insanlar istedikleri gibi camilere, mescitlere giriyorlardı. Hatta bazıları kalıyordu. Hatta Ashab-ı Suffe deniyor caminin hemen yanı, yani cami kompleksi içinde bir oda gibi bir yer. Ee, orada zaten eğitim veriliyordu. Genç öğrenciler, akıllı öğrenciler İslam'ı öğreniyor, sonra da öğretiyorlardı. Ee, kadınlar çok rahat girip çıkıyorlardı. Herkes girip çıkıyordu camiye. Şimdi senin olayın gibi, senin anlattığın olay gibi mesela şortla alınmama, bir de internette görmüş olanlar vardır muhakkak. Ee, iki tane hanım kız, hanımefendi e, alınmadı camiye bir yerde. Üsküdar'dı galiba.
Evet.
Ben onu geçen sene mi, ondan önceki neyse, o zaman gördüm. Hala o günden beri yani içimdedir yani. Nasıl <laughs> iki tane kadın kızı neyse al, alamazsın cami.
Neden almamışlar?
Giremezsiniz diyor ya, ya kız. Yani anladığım kadarıyla oradaki yani sekansta, oradaki o görüntüde kadın oldukları için almıyor. Yani şey gibi düşünüyor. E bu şey zamanı işte normal vakit namazı, sizin ne işiniz var? O ne demek ya? Abi o ne demek? Sen kimsin ya? Allah'ın evine sen hangi hakla, hangi hakla bir insanı almıyorsun? Bak bir şey söyleyeyim. Müslüman olup olmadığına bile bakılmaz.
Bir insan girer kardeşim, camiye girer.
Kadınların acaba namaz kılma yeri olmadığı için olmuş olabilir mi?
Niye yok? Ayrı bir konu. Niye yok? O ne demek? Kadın gelir, kılar. Evinde kılabileceği gibi camide de kılabilir. Vakit namazını e, cemaatle de kılabilir kadın. Onlara her zaman yer ayrılmalıdır.
Peki şortla girilir mi?
Şortun, biliyorsunuz şort İngilizceden geliyor, kısa demek. Yani şortun kısalığı, şortun şortluğu önemli mi? E bence önemli. Yani çok abes olmadıkça, abes derecede şort e, olmadıkça giril, girilebilir.
Ben şöyle düşünüyorum şimdi, İslam dini kolaylık dini diyoruz madem ki öyle. Dünyanın en sıcak günlerinden birilerini yaşıyoruz aslında, hemen hemen birçok ülkede böyle.
Doğru.
Dolayısıyla insanlar uzun giymek istemeyebilir ya da o gün camiye diye evden çıkmayıp dışarıdayken bir vakit namazını duyup o sırada namaz kılmak da isteyebilir.
Evet.
Burada bence olması gereken, şortla girilmeyecekse orada şortla gelen kişilere ne bileyim bir geniş pantolon olur, şalvar gibi bir şey olur. Bunların sağlanması gerekir camiye almamaktansa.
Doğru.
Bunu ben de yaşadığımızda söylediğimde işte böyle bir şeyleri olmadığını, şalvar ya da uzun bir pantolon gibi bir şey olmadıklarını, o yüzden kesin çözüm olarak da camiye almamak olduğunu söylediler.
Evet.
Ha ben orada tabii gereken cevapları verdim ama maalesef biz yaşadıysak bence birçok insan da yaşıyordur.
Tahmin ederim.
O yüzden bu konuda senin de fikirlerini almak istedim.
Tabii yani mesela turistler konusu da hep aklımdadır. Yani turistler geldiği zaman e, bazen kadın turistleri ne yapıyor? Başörtü verebiliyorlar. Yine orada rahat etekler, hani basma entariler falan oluyor. Veriyorlar. E, güzel bir davranış. E, başörtüsünü zaten konuşmuştuk geçen haftalarda. E, evet yani camiye girerken başörtüsü örtebilir. Ya bana göre bir insan kendisi Müslüman değilse, yani camiye girerken başı örtmüş örtmemiş çok da önemli bir şey değil. Ha, şöyle düşünülebilir, onu da kabul edebiliyorum. Ee, başkalarının dikkatini dağıtmasın falan. Ya tamam yani ben problem yok. Yani başörtüsü verdiysen hanımefendiye, o da bir zahmet örter. Hani bir şey olmaz. Zaten kimse itiraz da etmiyor o konuda. Ama erkeklere de bu yasağı getirdiysen şort falan, evet adam adam yani genç insan fark etmez. Biraz diz üstü giymiş olabilir. O zaman ya peştemal olsun ver yani, ne olacak ki? Peştemali sarsın, kılsın, çıksın. Mesela bize şimdi garip geliyor. Pantolonsuz nasıl olur? Peştemalle nasıl olur? Pardon, mesela Asya'da, Güney Asya'da öyle giyinen erkekler var. Benim bildiğim Endonezya milli kıyafetlerinden bir tanesi şöyle erkekler etek gibi giyiyor. Ne var bunda, bir sorun yok ki. O anda kapatmak değil mi? Kapatalım abi, problem yok. Şu, ben asıl takıldığım yer şu. <laughs> Camiye, yani Allah'ın evine Nasıl almıyorsun? Yani bir insanı nasıl almıyorsun? Bir insan günaha girme hakkı vardır. Bak, bir insanın günaha girme hakkı vardır. O onun günahıysa günahıdır. Sen ona karışma. Bizim dikkatimizi de... Sen kendi dikkatinden sorumlusun. Bakma. Açık mı? Bakma. Tesettürde de yine söylemiştim bunu ben. Yani senin bakmaman esastır.
Hayır, bir erkeğin de şortlu bir erkeği görünce dikkatinin dağılması da ne bileyim.
Ya başka bir şey. Aynen öyle. O da ne bileyim ayrı. Ama ya tamam sorun yok yani. Dikkati de dağılabilir. Ya kardeşim tamam dağılabilir. Dikkatin dağılıyorsa bakma. Bak çok basit. <laughs> Tamam mı? Yani camiye almama bir insanı Müslüman olsun olmasın camiye almama bir tek şartlı olabilir. Açıkça veya şüphe, kuvvetli şüpheye de diyebilirim. Yani bir hani oraya bir e, terör saldırısı zarar, zarar verecek anlarsan tabii ki sokmayabilirsin. Onu ben tabii ki anlıyorum ama bir insan e, bir camiyi gezmek için, bir turist gezmek için veya bir Müslüman da olabilir. Namazını belki kılmıştır, belki namaz kılmıyordur, kılmayacaktır. Fark etmez. Girip gezmek istedi. Sen onu durduramazsın ya. Bunu biliyorsun çocuklara bile yapma, yaptılar. Yani çocuklar oynamasın falan gibi bir tepki gelmişti.
Evet, evet, yıllarca.
Ee, sonra e, onu tebrik ediyorum. Yani o, o, o kararlarını tebrik ediyorum. Sonra çocukları bir çekme çalışması yaptılar. Aman çocuklara bir şey demeyin, çocuklar oynasın. Ee, top oynuyor. Oynasınlar. Allah Allah, top boş vakitte oynasınlar, problem yok. Çocuk gülüşmeleri gir. Bundan güzel bir şey olur mu? Çocuklar gülsün. En çok da camide gülsünler, ne var? Yani sen bir Müslümansan böyle hoşuna gider yani. Camide çocuklar eğleniyor. İnsanların camilerde, dini mekanlarda güzel anıları olursa dine de güzel bakarlar. Böyle algılamak lazım. Onun için erkek, kadın, şort, başörtüsü açık kapalı fark etmeksizin, hatta Müslüman olup olmaması fark etmeksizin bir otoritenin normal bir insanı camiye almama hakkı yoktur. Türkiye'de Diyanet İşleri var. Türkiye'de var. Başka yerde yok. Diyanet İşleri de Allah'ı temsil eden bir kurum değil. Din başka, Diyanet İşleri başkadır. Din Allah'ındır. Allah ne derse onu kabul ederiz. Ona Müslüman deniyor. Allah'tan başkasının dediğini kabul edene biz Müslüman demiyoruz. Allah'ın dediği nedir? Camiler Allah'ın evleridir. İsteyen girer, isteyen çıkar, isteyen girmez. Onun için bizim kimseyi engelleme, yani meşru bir sebebimiz yoksa, ki şort çok meşru bir sebep değil. Meşru bir sebepse de dediğim gibi şort veya bir şey temin edin. Mevzu bitsin. Biz, sen girebilirsin, sen giremezsin deme hakkımız yok. Orası Allah'ın evidir. Herkese açıktır. Dünya üzerinde yaşayan herkese açıktır Allah'ın evleri.
Evet.
Bu konuda ben böyle düşünüyorum.